Merhaba Gün Işığı takipçileri. Bugün öğretmenlerimize olan minnettarlığımızı ifade ettiğimiz özel bir gün. Onların kıymetini bir kez daha hatırlatmak için Elazığlı vatandaşlarımıza öğretmenlerimiz sizler için ne anlam ifade ediyor diye sorduk. Cevaplar haberimizde. Öğretmenler Günü senin için ne anlam ifade ediyor?
Yani öğretmenimi çok seviyorum. Yani güzel.
Hediye aldın mı öğretmenine?
Evet.
Ne aldın?
Cüzdan aldım, üstüne de ismimi yazdırdım.
Öğretmenler sizin için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmen denildiği zaman ilk başta ilim aklıma gelir. Onlar bize ilim, bilim, fen, felsefe hakkında bilgi verir. Zaten bu tür değerler de insanın yaşamına yön veren güzel duygu ve kavramlardır. Bu şekil bir bilgim olur bu konuda.
Öğretmenler sizin için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler bizim için geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği, umudumuz. Eğitim güzel olduğu her yerde çocuklarımız güzel yerlere geleceğini ümit ediyorum. Öğretmenler bizim için değerlidir. Teşekkür ederim.
Siz öğretmeninize hediye aldınız mı? Ne aldın?
Çiçek.
Sen aldın mı?
Ben çiçek.
Sen de mi çiçek aldın? Öğretmenler size ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler bilgidir, öğretmenler tarihtir, öğretmenler her şeydir. Öğretmensiz olmaz. Öğretmen çocukları eğitir, çocuklara ders verir, çocuklara.
Öğretmensiz, hocasız, bilir kişisiz, her şey lazımdır. Her şey lazımdır. Ha bu tespih bile lazım ona göre. Şimdi cahil kalmış. Ya biz dağdayız, bir zaman dağda da cahil kaldık. Şimdi bize ne anlarsın? Hiçbir şey anlamıyoruz. Söylesin.
Öyleydi, biz okumadık. Çünkü niye? O zaman biz dağ köylerde yaşıyorduk. Öğretmen yoktu. Öğretmen olmayınca Ne öğreneceksin?
Ya? Kim öğretmen? Öğretmen ne?
Öğretmen olmayınca bir şey öğrenemezsin ki. İşte cahil kalırsın. Ama öğretmenlerin de kıymetini bilsinler.
Öğretmeni olurdu.
Yani öğretmenlerin de kıymetini bilsinler. Yani gerçekten. Yani bu siyasi olsun diye söylemiyorum. Öğretmenler kutsal bir değerdir.
Sizin için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler bizim için bilgi, görüş, aydınlık, gelecek. Öğretmenler bizim her şeyimiz. Değil mi? Öğretmenler olmasa bak bu konuşmayı bile zor çözeriz. O yüzden öğretmenlerimizi seviyoruz. Öğretmenler Günü de hayırlı olsun.
Öğretmenler Günü sizin için ne ifade ediyor?
Her şeyi ifade ediyor. Öğretmenleri severiz. İmam hocalarımızı daha severiz. İkisi de bizi yetiştiren bu dünyada hem öğretmen hem imam hocalarımızdır. Bunlara her zaman saygı duyarız. Bunları her zaman severiz.
Öğretmenler sizin için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler için bizim için çok güzel bir duygu. Öğretmenler kutsaldır. Onların sayesinde bugüne gelmişiz ve okuyoruz. Çocuklarımız okuyor. Hepsi milletimiz okuyor. Öğretmenler ana babadır.
Bir ana baba gibi yani yetiştirir. Öğretmenler dediğim gibi kutsaldır.
Öğretmenler size ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler iyidir. Öğretmenler eğitim veriyor. Öğretmenler bilgi veriyorlar. Öğretmenler hiç kötü olur mu? İyidir.
Öğretmenler size ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler ne anlam ifade ediyor? Her şey ifade ediyor. Her şey çünkü eğitimde öğretmenden çıkar. Mühendis olsun, doktor olsun, her şey öğretmenden çıkar. Bana göre kutsal bir görevdir. Çünkü neden? İlk eğitim veren kişidir. İlk eğitim verdiği kişi olduğu için insan ne öğrense ilk önce öğretmenden öğrenir, değil mi? Ben öyle biliyorum. Kutsal bir görevdir. Keşke ben bir öğretmen olsaydım.
Öğretmenler senin için ne anlam ifade ediyor?
İyi bir anlam ifade ediyor.
Hediye aldın mı öğretmenine?
Almadım ama alacağım.
Öğretmenler senin için ne anlam ifade ediyor?
Her şeye anlam edebilir.
Hediye aldın mı öğretmenine?
Evet.
Ne aldın?
Fincan aldım. Kupa yani. Başka bir şey almadım.
Öğretmenler senin için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler bize her şeyi öğreten, bizim geleceğimizi sağlayan, geleceğimizi daha parlak yapan insanlar yani bizi çok seven, anne babamızdan sonra bizi en fazla seven öğretmenler.
Hediye aldın mı öğretmenine?